Merhaba herkese iyi haftalar. Ee, E K G O günlük grafik. Şimdi gayrimenkul taşıyan bir zararda bir arkadaşım E K G O değil de başka bir G O'da bir e, şey yazmış, yorum yazmış. Ben üzüldüm yani, kendimi keseceğim, intihar edeceğim, battım bittim diye. Çok küçük bir şey söyleyeceğim. Burada da vardır. Kesin beni şu an dinleyen iki altmışta iki ellide kalan arkadaş vardır E K G O'da da. Birincisi burası borsa, finansal piyasa, piyasa çok çöküşler gördü. Çok e, her zaman yerine geri geldi. Bakın her zaman geldi ama o fiyatlar. Yani çok kez yıkımlar olmuştur. Çok terste, milyonlarca insan bugüne kadar terste kaldı. Ben de kaldım, öteki de beriki de hepimiz terste kaldık. E, böyle şeyler çözüm değil. Yani çok da kalkıp canınızı sıkmayın böyle şeyler için. Yani her şey yerine gelir, bir, bir gün gelir. Yani böyle e, sonuçta finansal piyasaların bazı kuralları var. Bazen yanlış yerde alırsınız. Olur. Yanlış yerde almak olabiliyor. İnsanın başına gelebiliyor ama önemli olan sabır burada. G O'lar için de şunu söyleyeyim. E, zaten şurada çok da uzun değil. Onu da söyleyeyim. Kimi kurum e, yılın ikinci çeyreğin ikinci yarısından <clears throat> yarısıyla beraber bir faiz indirimi serisine başlayacağını söylüyor Türkiye'nin. Bazı kurumlar dördüncü çeyrekte bekliyorlar. E, G Y O'lar için şimdi çok ters bir zamanda, iyi bir zaman değil G Y O yatırımı için. Faizler çok yüksek. E, inşaat konut sektörünün durumu çok iyi değil. Yeni inşaat ruhsatı sayısı artmıyor Türkiye'de şu an. E, o da faizler yüksek. Yani nasıl insanlar bir konut edinsinler bu faizden? E, faiz indirim serisi gelmesi demek tekrar yeni projelerin artması, konut satışlarının artması anlamına gelir. O da e, ne yapar? Piyasada E, faiz indirimi gelince G Y O'lar, tahminen söylüyorum, e, boğa piyasasına girerler ve tekrar yukarı grafik çizmeye başlarlar. Her şeyin bir zamanı var. Yani dondurma yazın yeniyor, en çok tüketiliyor. E, dolayısıyla e, her sektörün bir dönemi oluyor. O dönemde yukarı gidiyorlar. Çok canınızı sıkacak bir durum yok. E, bu süre içinde tarla almış gibi düşünün kendinize. Tersteyseniz. Yani bir tarlaya yatırım yaptık. E, tarlanın fiyatı her gün değişmiyor. Yani bir arsa aldık. Arsanın fiyatı her gün değişmiyor. E, bir regülasyonu atıyorum senede bir şey yapıyor, bir tepki veriyor, regüle oluyor diye düşünün ve bir miktar beklersiniz. Yani böyle kendinizi de çok üzüp harap etmeyin arkadaşlar. Gerek yok. Yani siz size bir şey olur, geride kağıtlarınız kalır. üç, iki sene sonra, bir sene sonra, atıyorum altı ay sonra o kağıtların da fiyatları fırlar. Olan da size olur. Çok gördük. Yani inanın çok gördük. Yani onun için üzüldüm yani, böyle yorumlar e, üzüyor insanı. Olabilir, herkes terste kalır ya. Hepimiz kaldık.
E K G Y O, yani bunu yapmasam bile olacak aslında da videosunu. E, aşağıda şimdi bir yetmiş civarları burada alım fırsatı olarak hala duruyor. Yani orası bir destek. O destek de sürüyor. Piyasa orada toplamaya başlıyor E K G Y O'yu. Tabii Kanal İstanbul haberlerine duyarlı. Sadece E K G Y O değil, pek çok G Y O duyarlı. Ee, bir taraftan bazı beklentilerde G Y O'ları bir seviyede tutmaya en azından devam ediyormuş gibi düşünebilirsiniz. Yukarıda şimdi burada e, tercihe göre mavi olan bu yirmi üstelidir. yirmi üstelini risk sevenler, yani yirmi üstelinin bir e, yukarı kırılımının yukarı bir hareket başlatacağını düşünebilir. bir seksen yedi veya riskten biraz daha arınıp da e, daha ağır kanlı arkadaşlar bir doksan, bir doksan iki, bir doksan üç gibi kırılımı kabul edebilir. Bu iki kırılım da önemli neticede. E, ikisi de doğrudur. Teknik anlamda işte riskine göre değişir. İki alan var. Yukarıda bir seksen yedi ve bir doksan iki diyelim biz ona. bir doksan iki alanı var. Burada artık düşüş trendi kırılıyor. Zaten düşüş trendi biraz topa bastı yani E K G Y O. Artık böyle çok fazla geri şey yok. Hani hala sürüyor mu? Sürüyor. Yani yirmi gün üstlerinin altında oldukça da düşüş trendinin sürdüğü varsayılır teknik anlamda. Bakın teknik anlamda söylüyorum. Ama çok sağa yayıldı. Yani hareketleri çok yumuşadı. Artık sert hareketlere biraz daha şey değil, çok yatkın değil. Biraz hacimler azaldı falan. Sanki bir, bir dengelendi artık. Şimdi burada aşağı doğru tabii bir kırılım olur. Haber olur. Her şey olur yani. Bir haber de değişikliği, haber akışında bir şey. bir altmış aşağıda destek. Ben bu kısmında yine alım fırsatı olarak kısa vade kullanılacağını düşünürüm. bir altmışı daha aşağı giderse ona bakarız. Tabii yukarıda bir doksanın geçilmesi yetmiyor. Birkaç gün kalabilirse, üstünde bir kalıcılık olursa beş yirmi cross'uyla beraber artık iki liraya doğru bir hareket, iki liranın üstüne doğru bir hareket görmek mümkün olabilir. iki lira yedi kuruş, iki gerçi şey elli gün tabii burada şeye başlıyor. Dead cross'a başlıyor. elli iki yüz cross'una başlıyor. Bu orta vadede normalde şeydir. Negatif bir görünümdür. Fakat bu son zamanlarda o kırılımlar olup tekrar yukarı dönebiliyor. Yani kırıyor mesela elli iki yüz dead cross'u, bir ay sonra bir bakıyorsunuz bu sefer golden cross'a dönmüş. Yani şeyler tabana yakın olunca hisseler çok fazla fiyat ayrışmasına neden olmayabiliyor. Tabii o iki lira yedi kuruş, hatta iki ona kadar, ikiden iki ona kadar da alabilirsiniz. Onu bir geniş bir bantta bir direnç alabilirsiniz. iki onun üstüne fiyat hareketleri görürsek bir doksan kırılıp da eğer kısa vadede iki onda kırılırsa özellikle tekrar yukarı doğru iki otuz iki kırk bandına doğru hareketler, ki özellikle burada bir üst direnç aslında iki elli olarak alabilirsiniz doğrudan hareketler görebiliriz. Tabii orada iki ellinin geçilip geçilmediğine bakmak lazım. Diyorum ya, G Y O'lara bir saat anlattım. Yani O türden faiz indirimiyle alakalı haberler gelmeye başlarsa benim tahminim yukarı yönlü kısa vadede e, hızlı hareketlere başlayabilirler. R S I kırk çok neşeli bir alan değil, çok da kötü değil. Şimdi burada e, bir zamandır pozitif R S I ve pozitif M A C D görünümü var. İkisinde de o pozitif görünüm sürüyor. Tabii bu görünüm e, en hani diplerde gördüğümüz zaman bir toplama alanı, toplanma alanı diye bir hissenin ve bir dönüş yapabilme ihtimalini gündeme getiririz teknik anlamda. E, tepelerde görünce de biliyorsunuz bunun tersi var. Negatif R S I, negatif M A C D, M A C D. E, bu görünümde bize kısa zaman, bir zaman sonra fiyatların aşağı yönlü seyredeceğini e, anlatır. Ama bu çok şey değildir. Bunu, bu yanlış anlaşılıyor. Hemen olacakmış gibi anlaşılıyor. Onu söyleyeyim. Öyle bir ne bir kesinliği var. Kesinliği de yok. Bazen düzeltir yani o görünümü. Fiyattan düzeltir. Ee, ne de bir şey var. Hani çok kısa vadede olur. Bazen biraz vadesi uzun sürebilir. Negatif ve pozitif R S I M A C D görünümlerinin, ama yine de kıymetlidir. Aşağıda en azından bir destek çalıştığını ve burada bir e, arada arada hacimli alımlar geldiğini anlatıyor bize. O yüzden önemli e, bu görünümde. Tabii burada da altmış R S I falan görünürse, yani bir direnç kırılıyorsa, beş yirmi cross'u olduysa, altmış R S I'de artık bir R S I seviyesi varsa o zaman kısa vade e, bir boğa piyasası içinde yer aldığınızı düşünebilirsiniz ve dirençlere dikkat etmek gerekir. Söyleyeceğim başka bir şey E K G O'da yok. Herhalde unuttuğum bir şey de yoktur. Tabii gözlerinin üstünde olduğu bir hisse, yani emlak sektöründe herhalde en çok e, alınan hisselerden bir tanesidir. Umarım yani Türkiye'de ekonomik olarak işler biraz rayına girer, faiz indirimleri gelmeye başlarsa e, G Y O'larda biraz daha yukarı sebepleri olur, yani hareket etmek için e, bir neden elde etmiş olurlar. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar dilerim.